Göz yaşlarımız sel oldu kanla karışık Yazık ki herkes bu zulme oldu alışık Yok artık kurtuluşumuz için bir ışık Bakalım hala zulme karşı oralı olmayın Unutmayın ey insanlar unutmayın Bu ayıbınızın üstü kapanır sanmayın Yapılanlar insanlığa korulmuş mayın bakalım hala zulme karşı oralı olmayın. Siyonist İsrail insanlık düşmanıdır. İnsanlıkla tarih boyunca kavgalıdır. Hars ve nesil için fesat kaynağıdır. Bakalım hala zulme karşı oralı olmayın. Bir damla dahi akarsa çocuk gözyaşı. Birinki titretir yeri gökleri hatta arşı. Yok mu tek insaflınız bu vahşete karşı? Bakalım hala zulme karşı oralı olmayın. Gazze, vahşete karşı kutlu direniştir. insanlığı diriltmeye adanmış yöneliştir. Şehadetle dirilmek anlayın nasıl bir iştir. Bakalım hala zulme karşı oralı olmayın.